Evet, atlarda cidago yaralanmaları çok sık görülüyor. Bunun en büyük nedeni e, özellikle küçük yapılı atlara büyük yapılı atların eğerlerinin kullanılması. Yani her ata aynı eğerin kullanılması en büyük neden. İkinci neden eğerlerin on yıldan fazla uzun süre kullanılması. Yani eğerin atın tam cidagosuna gelen kısmı e artık eskiyor. Eskidiği için pütür pütür oluyor ve cidagoya gide gele bu sürtünüyor. Üçüncü etken eğerin ata tam olarak sıkıca bağlanmaması, yani gevşek bırakılması. Böylece binicinin her hareketinde eğer bir öne bir arkaya sürttürerek yara yapıyor. Dördüncü etken de binicinin acemi olması. Acemi biniciler devamlı kalçalarını eğerden kaldırıp kaldırıp vurdukları için bu da cidagolarda yaralanmalara neden oluyor. Ee, bir etken de mantarlı olan durumlar fark edilmezse eğer cidago yaralanmaları daha sık görülüyor. Burada daha önce cidagosuna e, muhtemelen bir yara olmuş atı görüyoruz. Şurada da yaranın zaten izlerini görüyorum ve tüyler beyaz çıkıyor. Bu beyaz tüylerin sebebini soruyorlar. Bu beyaz tüylerin sebebi de cidago yaralanmasından dolayı bu yaradan sonra tüyler beyaz renkte çıkmışlar. Ee, özellikle şurada da olmuş, burada da olmuş. Biz bunu daha çok soğuk dağlama dediğimiz azot dağlamasında görüyoruz beyaz tüyleri. Ancak yaralar da zamanında müdahale edilmediği zaman bu şekilde beyaz tüyler görebiliyoruz.